Merhaba. Bu içerikte akut hücre şişkinliği, diğer adıyla parankim dejenerasyonundan bahsedeceğiz. Bir civcivin karaciğer dokusunda görülmüş bir lezyon. Hematoksilen eozin boyama yapılmış. Akut hücre şişkinliği, diğer adıyla bulanık şişkinlik, hücreye su alımının kontrolden çıkması ile hücrenin su alarak şişmesi anlamında kullanılıyor. Toksik, metabolik, anoksik, mekanik ve enfeksiyöz etkenler bu duruma, bu dejenerasyona neden olabiliyor. Enerji üretimi için gerekli olan adenozin trifosfataz enzimi zarar görür ve enerji üretimi bozulur. Hücre dışında bulunan sodyum hücre içine girer ve hücre içinde kalır. Bu durumda hücrenin su almaya başlamasıyla sodyum ve potasyum pompasının da bozulmasıyla devam eder. Sodyum potasyum pompasının görevleri neydi? Transport, sıvı hacminin kontrolü ve bunlara ek olarak nöronlarda uyarı iletiminde de görevliydi sodyum potasyum pompası. Dışarıdan çeşitli nedenlerle, etkilerle hücrenin enerji bozulması, enerji metabolizmasının bozulması sonrası sodyum potasyum pompasının görevini yerine getirememesi ve sodyumun hücre içinde tutulumuyla birlikte dışarıdan hücreye su girişi şeklinde patogenezi var akut hücre şişkinliğinin. Hücrede hasara neden olan etken ya da e, durumlar farklı olabiliyor. Burada örnek olarak hipoksiyi göstermiş. Oksijen azlığında hücrede A T P'ye bağlı üretim durduğunda dışarıdaki sodyum ve su hücre içine girer. Hücrenin içindeki potasyumsa hücre dışına çıkar. Böylece elektron dengesi bozulur hücrenin ve dış ortamdan sürekli su alarak şişmeye başlar. Akut hücre şişkinliği bu şekilde gerçekleşiyor. Ee, su alımı devam ettiğinde de hücrenin içindeki e, organeller bazıları böyle vakuol şeklinde gözükmeye başlar. Birazdan değineceğiz. Akut hücre şişkinliğinde e, bu şişkinliğe neden olan hipoksi gibi ya da neyse etkenimiz o devam ettiğinde ve hücre su almaya devam ettiğinde vakuoler dejenerasyon, sonrasında da hidropik dejenerasyon şekilleniyor. Yani bu dejenerasyon türleri birbirini takip eder. En şiddetlisi hidropiktir, en hafifi akut hücre şişkinliğidir. Karaciğerin histolojik yapısını kısaca hatırlayalım.
Lobül yapısı üzerinden anlatılıyor genelde karaciğer. Şu bir karaciğer lobülü, altıgen şeklinde. Bu altıgenin köşegenlerinde portal triad dediğimiz yapılar var. Ortada vena centralis var. Vena centralis'in çevresinde Remark kordonları boyunca hepatositler dizilmiş durumda. Hepatositler şurada gördüğünüz hücreler. Şu dizilime Remark kordonu deniyor. Hepatositler karaciğeri oluşturan asıl hücrelerdi parankimdeki. Şu arada gördüğünüz hepatositlerin arasındaki boşluklarda sinizoidler ya da sinizoidal kanallar diye geçiyor. Köşelerde portal triad var demiştik. Portal triadı oluşturan yapılar e, portal ven, şu, hepatik arter ve bile duct dediğimiz safra kanalı. Bu üç etkenden, etmenden oluşuyordu portal triad. Veni daha büyük oluşundan ve genelde içinin dolu oluşundan, arterleri ise damar duvarının daha kalın oluşundan ayırt edebilirsiniz. Safra kanalları zaten gördüğünüz gibi epiteli farklı. Şimdi histolojik kısmını geçip bahsettiğimiz akut hücre şişkinliğinin nasıl gözüktüğüne bir inceleyelim bakalım. Kırklık objektifle çekilmiş bir görüntü. Burada gördüğünüz hepatositler büyük bir çoğunluğunda akut hücre şişkinliği şekillenmiş. Peki nasıl oluyor? Bunların tamamının sitoplazması hafif açık renkli olmaya başlamış. Dikkat ettiyseniz normalde bunun homojen olması lazım. Mesela şuradaki rengin homojen olduğunu düşünün sağlıklısında. Bu alanda hepsi hücre içine su alarak şişmeye başlamış ve sitoplazma homojenliğini kaybetmiş. Henüz çoğunda vakuol oluşmamış. Şunda, şunda, bunda. Ama bu su alımı devam ettiğinde artık vakuol oluşumları da başlayacak. Şuradaki gibi. Bakın vakuol var şurada. Şurada var. Yani akut hücre şişkinliği bu aşama ve bir sonrasında hemen vakuoler dejenerasyonda şekilleniyor. yirmilik veya onluk büyütmede baktığınızda e, sağlam hepatositler şu şekilde gözüküyor. Sitoplazma homojen boyanıyor. Dejenerasyon başlayanlarsa bu şekilde sitoplazmalarındaki renklerin açılmaya başladığını görüyorsunuz. Hatta bu resimde vakuoler dejenerasyona da uğramış. Hatta hidropik dejenerasyona giden de hücreler var. Bu dejenerasyonlar birbirini takip, takip ettiğini söylemiştik. O yüzden bir alanda hepsine birden rastlayabilirsiniz. Sağlıklı olanlarda da bu şekilde görülüyor demiştik.
Vakuoler dejenerasyon, hücre su almaya devam edince mitokondri gibi zarlı organellerin yapısı bozuluyor. Bunlar da içine su alıyor. Bu durumda da biz sitoplazmada hücrede vakuol görmeye başlıyoruz. Mesela şuradaki hücre gibi. Çekirdek, hücre zarı, sitoplazmanın içinde vakuol oluşumları görüyorsunuz. Akut hücre şişkinliğinin bir sonraki aşaması demiştik. Şurada da var. Bunun da bir sonraki aşaması hidropik dejenerasyon. Onu da birazdan göstereceğiz. Bu fotoğrafta gene sağlıklı olanlar ve dejenerasyon şekillenen hücreler. Bakın şunlar hep vakuol. Şurada vakuoler dejenerasyon diyebilirsiniz. Şu hücreye de denebilir. Şurada da var. Bu şekilde inceleniyor. Geldik hidropik dejenerasyona. Dejenerasyonlar arasındaki en şiddetli form, yani en son formu dejenerasyonun. Hücre içine aşırı miktarda su girmiştir. Hücrenin sitoplazması, organelleri dağılmış, çekirdek kenara itilmiştir. Bazı hastalıklardan veya durumlardan örnek verelim. Viral hastalıkların bazılarında, şap, çiçek hastalığı gibi ya da güneş yanıklarında, derinin epidermisinde, keratinositlerde hidropik dejenerasyon gözüküyor. Rumen asidozunda mide epitelinde gene hidropik dejenerasyon görebilirsiniz. Kırklık objektiften alınan görüntüde bakalım, hidropik dejenerasyon en şiddetli hali demiştik. Hücre su almaya devam ediyor. Artık çekirdek kenara itilmeye başlıyor hücrede ve sitoplazmayı tamamen böyle boşluk olarak görüyorsunuz. Şu ve şu örneklere hidropik diyebilirsiniz. Hidropik dejenerasyon. Şurada gene var. Sitoplazmanın çok hafif bir kısmı kalmış artık. Homojenliği tamamen kaybetmiş. Şurada gene görüyorsunuz çekirdek kenara itilmiş. Hücre sınırları, hidropik dejenerasyon. Bu görmüş olduğumuz damarın içinde, bu bir ven, e, damarın içindeki eritrositlerin çekirdekli olduğunu görüyoruz. Bu kanatlılara özgü bir durum. E, bizim preparat da civcivden hazırlandığı için o yüzden çekirdekler böyle mevcut eritrositlerde. Bunun dışında hepatositleri ve remark kordonlarını görüyoruz. Boylu boyunca uzanıyor. Bu venin etrafındaki hepatositleri inceleyeceğiz ve buralardaki ne tür dejenerasyon var veya oluşmuş mu onlara bakacağız. Gene farklı bir alan. Şurada bir damar var. Alta doğru baktığınızda e, remark kordonlarının aslında biraz bozulmaya başladığını görüyoruz yapısının. Işınsal dizilimlerini biraz kaybetmiş gibiler ve çekirdekte ve sitoplazmada, hücrelerde bazılarında böyle renk değişikliği görüyorsunuz. Bu alanları büyütüp baktığımızda dejenerasyon örneklerine rastlayacağız.
Bakalım şimdi. Remark kordonlarında hafif derece disas, hafif derecede bozulma ya da disosiyasyon aynı şey diyoruz. Düzeninin bozulması, dizilim düzeninin. Mesela şurada bir çekirdek, hücre sınırları, sitoplazma oldukça açık renkli boyanmış. Şurada bir iki tane vakuol var. Bu vakuoler dejenerasyonu da örnek olabilir ama bu hücre artık hidropiye doğru da gidiyor. Sitoplazma kalmamış. Şu mesela, şu hidropik dejenerasyon örneğidir. Şuna da vakuoler de diyebilirsiniz, hidropik de diyebilirsiniz. Bazılarının sınırları keskin değil. Hani ikisine de uygun örnekler olabiliyor. Mesela şunda vakuoller var. Ama aynı zamanda sitoplazmadan da geriye pek bir şey kalmamış. Buna vakuoler dejenerasyon deseniz de olur. Hidropiye doğru gidiyor deseniz de olur. Bu şekilde alanı inceliyoruz ve dejenerasyon türlerini belirtip örneklerini göstereceğiz. Daha büyük objektifte, yani kırklıkta incelediğinizde detayları daha iyi görüyorsunuz. Bakın şurada vakuoler dejenerasyon var bu hücrede. Şu hücre artık hidropik dejenerasyon. Şu gene aynı şekilde çekirdek burada sitoplazma dağılmış hidropik dejenerasyon örnekleri. Şurada bir tane vakuoler dejenerasyon var. Şurada hidropiye doğru gidiyor. Bu şekilde inceliyoruz. Ek olarak bazı alanlarda vena centralis'in çevresinde şu şekilde koyu çekirdekli hücreler görüyoruz. Bunlar mononükleer yangı hücreleri. Yani hafif derecede bazı alanlarda yangı hücresi infiltrasyonu var. Dejenerasyonla alakalı da olabilir. Farklı bir bulgu da olabilir. Ana konumuz dejenerasyon olduğundan bunları pas geçiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.